Hepinize selam. Bugün de ilk facecam'li videomu çekiyoruz. Yani ilk görüntülü videomu çekiyoruz. Ee, şimdi de Zula'dayım. Aa, bin materyal verdi. Güzel. Ve yirmi dört saatlik M dokuz yüz iki iyidir. Yani tabancam yoktu. Şimdilik Colt vardı. O yandan iyi. Şimdi şöyle destelerimiz var. Hepsini açacağız bu videoda. İlkten ben az bir e, A K S'ye bir gireceğim. İlerleyen videolarda da şuradan e, Brawl Pass'ı alacağım. Yorumlarda e, çoğunlukla Brawl Pass'ı al demişsiniz. Ondan bu Brawl Pass'ı alacağım. Şöyle bastım. Tar çıktı, almayacağım. Geçeceğim. Sınırsız ver hadi. Karambit zaten sınırsızdı. Az bir oyunun sesini de kısayım, çok var. Bir günlük, hayır, olmaz. Yapma ya. İkisinden birer tane daha da oynayalım ve geçelim. Bir günlük olmaz. Dediğim gibi almıyoruz. Hadi bakalım, sondayız. Kaç günlük? üç günlük iyidir. F N F Pro sınırsız verenden son kez oynuyoruz ve bunu da oynayacağız ve geçeceğiz savaşlarımızı. Yapma ya. Şimdi de inşaatta bir oynayayım. Herhalde inşaatta çok oynamışlığım yok. Arkadaşlar şimdi ben oyunu oynarken buralar bana kasmıyor ama videoda kasıyor gözüküyor. Ondan şimdi ben kasmadan güzel bir şekilde oynuyorum ama size kasmış gibi gözüküyor. Ondan orayı çözemedim. Oraya mı saklandın? Şu adam da bir canla beş kill aldı ya. Aldım onu. Gel. Kaçtı. Yapma. Keşke tabancayı çekseydim. Nasıl ya? Birisini alıyorum, öbürküsü de beni alıyor.
Yapma ya. Evet, e, şimdi hemen de destelerimizi açmaya geçeceğiz. Gümüşü açalım. Bir şey çıkmadı. Platini bastım. Hadi. Yapma ya. Kasalarımızdan da ben kasım açtım. Şimdi de padişah basıyoruz. beş bin beş yüz. Ee, bir destansı garanti. Güzel bir şey ver. Mehmetçik Pro'ya yani vardı. Sırayla gidelim yeniden. Hadi bakalım, güzel bir şey ver hadi. Vektöre vardı ama üst eklentisi yoktu. Refleksi beğendim. Glock'a bastım hadi. Güzel bir şeylerinden ver. Galaktik vardı. Hem doksan üçe basıyoruz hadi. Kuantum ver buna. Kuantumu yoktu. Yapma ya. Vermedi. M dört yüz bastı. Bunda kuantum yok. Lütfen. Hadi. Yapma ama ya lütfen ya. Kuantumu ver şuna. M P T'deyiz. Bundan da kuantum yoktu. Kuantum. Lütfen hadi. Yok ya. Şimdi A U K'ta kuantum vardı. Kesin bakın A U K'ta çıkacak. Görürsünüz. Hadi bakalım. Alın. D- dediğim gibi. Kuantumu çıktı. Ay, sevindim ama çok yandan da sevinmedim. Çünkü cehennemi de vardı. F N F Pro'dayız. Bunda da hiçbir şey yok. Sıfırdı bu. Efsanevileri vardı. Oo, bakın buna kuantum geldi. Ana güzel çıktı ya. Şimdi A W P'deyiz. Bunda da sadece bir kuantum vardı. Hadi ikincisini gel. He? Oo, ikinci kuantumu da geldi. Bakın çok güzel galaktik dürbün de geldi. Bu da güzel. Hem de sessiz. Şimdi de neredeyiz? Kardayız.
A few moments later.
Bunda da yani herhalde kuantum bir tane vardı. İkincisini geliyor musun? Tamam olsun. Sıkıntı yok. Transform dürbün çıktı. Şimdi kuantum garantili desteğe geldik. Bir tane destansı var. Kehribar vardı. Yoksa da çok da sevinmedim. En başa döndük. Şunu açalım. Hadi kuantum ver. Çıkmayan birisine ver. Yok, vermedi. M dört yüze ve M P T'ye lütfen kuantum ver. Şimdi de Glock'tayız ve yeniden kuantum verdi Glock'a. Ama dediğim gibi lütfen M dört yüz ve M P T'ye ver. Çünkü onlar da yok, bunlar da var. M doksan üç R'deyiz. Lütfen buna da kuantum ver. Bunda da yok.
Buna vermedi. Çok, e, üzülmedim çünkü bunda, e, renkli kuantumlar yok. Sadece normal kuantum, altın ve gümüş var. Yani M doksan üç R'de çıkması çok büyük bir şans. M dört yüz altmış sekizdeyiz. Buna lütfen ver kuantumunu. Hiç yok. Lütfen bir tane olsun ver. Evet, hem de iki tane verdi. Çok güzel, istediğim oldu. Oh be, hem dört yüz altmış sekize de kuantum oldu, hem de iki tane oldu. Şimdi de M P T'deyiz. M P T'de de lütfen ver. Hadi bunu da verirsen çok güzel olur. Bunda da yoktu. Oo. Oo. Hakikaten de bugün şanslı günümüzdeyiz. Hesabı fullüyoruz. Her şey kuantum çıktı. Vay be, bir de ejder çıktı ya. Ejder de güzeldir. Şimdi A U K'tayız. A U K'ta da bir iki tane mi ne vardı. Yeniden verirsen de güzel olur. Tamam. Olsun. Vermedi. Şimdi F N F A'dayız. Açtım hadi. Bundan da yeniden güzel bir şeyler ver. Oo, iki tane kuantum daha da verdi. Desen vermedi ama de-, dediğim gibi ben Sevgililer Günü desenini kullanırım. O güzel bir desen. Hem Transform Quantum hem de Raptor Quantum F N F A Pro'da çok güzel oldu. Ve bu videoyu da ne oluyor ya? E? E? Oyundan attı. Vay anasını, oyundan attı. Yeniden gireceğim. Oyundan attı. Herhalde oyun çöktü. Bu kadar bir destede iki kuantum vermeye herhalde alışık değil. Şu A W P'yi açtım. Yeniden güzel bir şeyler verirsen güzel olur. Yeniden kuantum verdi ve gümüş kuantum verdi. Yoktu. Beğendim. Güzel çıktı. Şimdi Kar doksan sekizdeyiz. Bunda da bir tane vardı. Herhalde ikincisi çıktı mı tam e-, emin değilim. Ee, evet. Ya ikinci ya da üçüncü kuantumu da çıktı. Herhalde ikincidir. Tam emin değilim. En sonunda bakacağız. Şimdi sadece son iki tane destemiz kaldı. Şimdi de bunlar da en iyi desteler. Çünkü kuantum susturucu garantili de her şeyden kuantum verebiliyor. Yani her silahtan. Ondan lütfen çıkmayana çıksın. Hadi bir destansı M dokuz yüz ikiye beğenmedim. Şimdi de destansı kuantumdayız. Hadi lütfen güzel bir şey ver hadi. Bir destansı bir efsane var. Kehribar yine ya. Bu kehribardan biz kurtulamıyoruz ya. Kehribarı lütfen o-, oyundan çıkarın. Çünkü biz kurtulamıyoruz bundan. İlerleyen Videolarda da Zula Pasta alacağız. Baya güzel bir deste açılımı da olacak o. Quantum aslında güzel de durdu. Hem doksan üç R'ye bunda de dediğim gibi Quantum çıkmamıştı. Terminator desen çıktı herhalde. Galaktik de gelmiş olabilir. A V P'deyiz. A V P'de de Galaktik çıktı. Onu biliyorum. Terminator de çıkmıştı ama Transformer'dan emin değilim. Üst eklentilerde de Galaktik ve Transform çıktı. Gümüş Quantum hem de Raptor çıktı. Herhalde Galaktik ve Transform çıktı. Osmanlı Kuantumu çıktı ve Truva Kuantumu da çıktı. Terminator desen çıkmış. Bir tane daha da Kuantum geldi ama aynısından geldi. Kar doksan sekizde de şuradan herhalde iki tane Galaktik e, desen çıkmış. Korsan Kuantumu da çıktı. Çok iyi oldu. Buradan da Kuantum Ejder var. Yani ejder desenli ejder de bayağı güzel oldu. Korsan çıkmış olabilir. Kehribar'dayız. Kehribar'da da hem gümüş Kuantum hem de Transform Kuantum da çıktı. Lütfen şu Zula yetkilileri bu silahı lütfen kaldırsın. Bize bundan anca Kuantum geliyor. İstemiyoruz. H N F Pro. Bunda anca efsaneler vardı. Ge- geçenki videoda e, çıkartmıştık. Videoda da bunu destansılayacağız. Şunu takalım. Ben bunu bayağı sevdim bu deseni. O videoda üç tane de Quantum çıktı. Transform, Terminator ve üstüne Raptor. Hepsi de çıktı. Herhalde ben Terminator'ı kullanırım. Çünkü uyumlu oldu. Bu kadardı videomuz. Yani çok fazla da Quantum'u da çıkardık. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşürüz.